Galatasaray'ın son iki yılda ilgilendiği isimlerden biri Pierre-Emile Hojbjerg'di. Danimarkalı ön libero, iki bin yirmi beş yazında on üç virgül beş milyon euro karşılığında Tottenham'dan Marsilya'ya transfer oldu. Fransız ekibiyle otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukavele yaptı. Serie A sempatisi ancak otuz yaşındaki futbolcu yine adres değiştirebilir. İtalyan devi Juventus'un, bir seksen beş boyundaki oyuncu için teklif hazırlığında olduğu öğrenildi. Üstelik Serie A'da oynamak isteyen Pierre-Emile Hojbjerg'in de bu teklife sıcak bakacağı belirtildi. Fakat Marsilya onu düşük bir bedel karşılığında göndermek istemiyor. Ana P L A N L A R D A K I isim Danimarkalı futbolcu bu sezon Lig birde on beş karşılaşmaya çıktı. Sahada bin iki yüz on bir dakika kaldı. iki gol ve bir asist üretti. Yani Marsilya'nın ana planındaki isimlerden biri. Fransız temsilcisi bu sebeple onu satmaya çok sıcak bakmıyor. Ancak Juventus iyi bir teklif getirirse durum değişebilir.